Elsa, beni yeniden dışlama. Kapıyı kapatma. Gerek yok aramızda uzaklığa. Çünkü ilk defa hayatımda sonunda kalmadım. İlk defa şu hayatımda çözüm var anladım. Bu dağdan birlikte inebiliriz. Gerek yok hiç korkmana. Çünkü ilk defa hayatımda seninle kalacağım. Ana sen eve git. Hayat senin. Aç kapıları, güneşi kucakla. Evet ama biliyorum içtensin. Bırak beni. Evet yalnız ama bak özgürüm. Uzak dur benden, kendini kolla. Özgür değilsin. Ne demek şimdi bu? Sanırım bilmiyorsun. Ne bilmiyorum. Arendelle şimdi kar altında. Ne? Bir şekilde sonsuz kışı başlattın. Her yerde. Nasıl? Önemli değil. Sen bunu çöz yeter. Ben bilmiyorum anne. Elbette biliyorsun. Yapabilirsin Elsa. Çünkü ilk defa hayatımda ben bir aptalım, özgür olamam. Korkmana hiç gerek yok. İçimde bir fırtına var. Birlikte çözebiliriz bunu. Bir doğa etkisindeyim. Yine bir daha fırtına. Aa, ana her şeyi zorlaştırma. Hiç korkma. Korkuyorum. Güneş parlayacak. Tehlikeli. Hayır ana. Arkadaşlar şarkıyı yanlış söylediysem özür dilerim. Tabletten bulanık gözüküyor. Ben de tabletten okudum. Ezberlediğim kadarını söyleyebilirim. Yani eğer yanlış söylediğim varsa çok özür dilerim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tatil olacağı için, yani biz tatile gideceğimiz için duyuru videosunu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Fazladan video çekmem gerekiyor. O yüzden çok yoğunum. Ve ben de eskiden bu videoyu çekmiştim ama benzerini böyle canlandırmıştım. Şimdi ise onu yapamamıştım, beğenmemiştim. Arkadaşımla çekmiştim onu. Silmiştim hatta. O yüzden bunu yaptım. Bunu da beğenirsem, umarım beğenirim yani. Beğenirsem yükleyeceğim. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.